Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Kazancı. Instagram profilimde yüzde yüz şikeli maçlarla kazandırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bugün için elimde ilk yarı maç sonucu iki adet banko maçım vardır. Bu maçlarla kazanmanın keyfini hepinize yaşatacağım. Bana kulak verin ve sadece oynadığım maçlar benim oynadığım gibi oynayın. Arkadaşlar bugün son vurgunu yapıyoruz. Uzun bir ara elimize bu banko maçlardan gelmeyecek. O yüzden yüklü girme imkanınız varsa yüklü oynayın. Her zaman bu elimize fırsat gelmiyor. Uzun bir arada gelmeyecek. Arkadaşlar öncelikle şunu da tekrardan belirteyim. Oynadığımız maçlar U on dokuz, U yirmi bir ve Alt Lig'in karşılaşmaları olduğu için bu maçlar nesine nokta com, milyoner nokta com ve Türkiye'deki ana bayilerin bültenlerinde yer almamaktadır. Bu maçlar bazı Amerikan lisanslı bahis sitelerinde mevcut. Ben de onlardan biri olan güvenilir bahis sitesi WordBest doksan altı nokta com sitesinden oynuyorum. Bu siteden kolaylıkla para yatırma, para çekme işlemlerimi gerçekleştirebiliyorum. Bu sebepten dolayı bahislerimi oynadığım bahis sitesi burasıdır arkadaşlar. Öncelikle bugünkü maçlarımızı oynamak için spor bahislerine giriyorum. Oynadığımız lig Portekiz Ligi'nde U yirmi üç ligidir arkadaşlar. Ülkeler arasından Portekiz'i seçiyorum. Arkadaşlar ilk oynadığım maç Torres Vedras Pombal maçıdır. Artı yüz yirmi dört yerinden diğer oranlarını açıyorum. Arkadaşlar bu maçımız için ilk yarı maç sonucu sıfırdan bir yedi oran oynadık. Bir defa üzerine tıklamanız yeterlidir. Ben bu maçımızı bu şekilde seçtikten sonra geri tuşuna basıyorum. İkinci maçımız aynı lig üzerinden Avis Serva maçıdır. Sağ tarafından artı yüz yirmi dört yerinden diğer oranlarını açıyoruz. Bu maçımız için ilk yarı maç sonucu birden iki, yirmi sekiz oran oynadık. Bir defa üzerine tıklıyoruz. Bu maçımızı da bu şekilde seçtikten sonra aşağı orta kısımdan kuponumuzu açıyoruz. Toplamda yüz doksan altı oran çıkacaktır. Bu oranın altında veyahut da üstünde oynamayın. Ben tekrardan bin lira oynuyorum. Kuponu oyna. Kuponumuz oynanmıştır. Söylediğim gibi arkadaşlar son vurgunu yapıyoruz. Bugün yüksek bastınız, iyi bastınız. Her zaman bu fırsat elimize geçmiyor. Uzun bir sürede geçmeyecek. Soran arkadaşlar için tekrardan gösteriyorum. Para yatırma, para çekme işlemleri için sağ aşağı kısımda kırmızı mesaj baloncu var arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradan para yatırma, lisans sorgulama, para çekme yazarak sohbete başlarsanız eğer buradan tüm işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sitenin lisansı aşağı kısımda Facebook, Instagram, Twitter logosunun yanında Kuruko Gaming logosu bulunmaktadır. Bir defa üzerine tıklarsanız sitenin lisansını buradan görüntüleyebilirsiniz.